Vallahi yeğenim seni severim, dolmuş sana emanet. Tamamdır Kadir amca, sen sıkıntı etme, ben güzelce dolmuşçuluk yapacağım. Daha bir de ne diyeceğim, geçen çocuğun biri dolmuşun içine sıçtı. Oha be. Orayı da güzel bir şekilde temizle. Tamamdır Kadir amca, o iş bende. Haydi görüşürüz yeğenim, Allah'a emanet. Allah'a emanet Kadir amca. Allah kahretmesin, çocuğun biri dolmuşa sıçmış.
Yok be abicim be.
Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Cümleten selamünaleyküm, hepiniz video hoş geldiniz. Dolmuşçu Kadir amca aradı arkadaşlar, hastaymış, onun yerine dolmuşçuluk yapacağım. Bakalım yani bunların hepsi nasip kısmet. Ulan ne güzel dolmuşçuluk yapacaktım. Nereden çıktı bu temizleme işi? Şöyle yine arkadaşlar güzelce makaslarımıza gire gire saplaya saplaya gidelim. Ne de olsa altımızda Tofaş var. Şöyle müziği de açalım. Haydi bakayım, tıp tıs tıp tıs. Selektör yapmana gerek yok. Zamanı gelince hepinize yol vereceğim. Az kaldı arkadaşlar, dolmuşu alacağımız yere doğru sol şeritten yapıştırdık gidiyor. Tatiliniz nasıl gidiyor? Bizi gördüğünüz üzere tatil yok arkadaşlar. Affedersiniz, eşek gibi çalışıyoruz. Eş dost sıfır, sosyal hayat sıfır, ekonomik hayat sıfır, yerlerde olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hem ne demişler? Yalnız olmak yanlış bir kalpte olmaktan iyidir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle viraja yanlıya yanlıya girer miyiz? Gireriz tabi be. Ulan bir gidişimiz var var ya, dosta güven, düşmana korku. Neyiz lan biz böyle? Va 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 şuna va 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 va.
Oh, çok güzel oldu.
Ulan geç kaldık ya. Bas lan bas yapıştı arkadaşlar. Biraz dolmuşa geciktik kardeşim. Ananı avradını, arabanın <laughs> kalktı. Tıpkı bazı insanlarda olduğu gibi. Zorlu yolculuğumuzun ardından dolmuş garajına geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir sürü otobüslerimiz, dolmuşlarımız falan var. Şöyle güzelce bir tofaşımızı çekelim arkadaşlar. Ondan sonra dolmuşumuzu bulacağız. Lan bunlardan hangisi Kadir amcanın dolmuşu ya arkadaşlar? Şöyle bir sağa sola bakarak gidiyorum. Kadir amcanın dolmuşunu bulacağız. Bunlar bayağı bir büyük otobüs arkadaşlar. Bunlar dolmuş olamaz kardeşim. Gerçi bundan dolmuş mu olur ya? Şuna bak arkadaşlar, içi bomboş, dolmamış.
Senin kafanı
Malum arkadaşlar havalar bayağı bir sıcak olduğu için ben de güzel bir soğuk espri yapayım dedim. Aha dolmuş burada. Şunun güzelliğe bak ya arkadaşlar. Araba var ya tam böyle bir saplamacı makinesi gibi duruyor ha. Yani arkadaşlar Kadir amca bu işi biliyor gördüğünüz üzere. Arabayı tam böyle bir etiket paket yapmış. Bak ne yazıyor burada? Küçükköy Devlet Hastanesi, Çevik Kuvvet, Topkapı, Topkapı, hadi kalkıyor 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 kalkıyor. Yani arkadaşlar eski dolmuşçulardan kim kaldı kardeşim? Şuna bak, tam bir etiket olduğunu söyleyebilirim. Haydi bismillah dolmuşumuza binelim. Şöyle bir kapısını açalım abi. Oo, tıslama sesi bile efsane abi, sen ne güzelsin böyle ya. Haydi bismillah. Vitesimiz boşta, marşımızı yapalım. Oy sen ne güzelsin böyle. Kalkıyor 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 kalkıyor. Ya Allah bismillah, sizin hayallerinizin bittiği yerde bizim gerçekler başlar hacı abi.
Ey maşallah arkadaşlar, şöyle birazcık sürtmeden de gidelim kardeşim. Ondan sonra Kadir amca bizi vurur. Kalkaya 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 kalkaya. Garajdan bir çıkışımız var ya arkadaşlar. Bayağı bir havalı güzel bir şekilde çıktık. Yine şöyle bozuk paralarımızı falan da aldık bu arada. İnşallah hayırlısıyla güzelce bir paramızı kazanacağız arkadaşlar. Kadir amcanın verdiği emanete ihanet etmeyeceğiz. Aha lan şurada bir tane dayı el sallıyor. Dayıcım geldim dayıcım. Allah belanı versin. Nerede kaldın gerizekalı? Bela okuma dayıcım, geldim işte ya. Şöyle bu kapımızı da açalım. Selamünaleyküm yeğenim, hoş geldin. Hoş bulduk dayıcım, nasılsın? Hayırlı bayramlar. Sağ ol yavrum, hayırlı bayramlar. Çok yaşa, çok bayramlar gel. Sağ olasın dayıcım. İlk yolcumuz 85 yaşında bir dayı arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben 85 değil 95 yaşındayım. Oha be dayıcım. Aha arkadaşlar şurada hanımefendiler de bekliyor. Şöyle bir güzelce açalım kapımızı tekrardan. Ay merhaba, kolay gelsin. Sağ olun hanımefendi, hoş geldiniz. Babacığım arkadan vermeyen var mı?
Az önce eline verdik ya.
Nasıl konuşuyorsun lan sen, eline verdik falan, dallama.
Sen kime dallama dedin lan Angus?
Sen kime angus diyorsun lan pezevenk, İn lan aşağı. Gel lan bakayım buraya. Önce adam olacaksın, akıllı olacaksın. Aa, abi vurma dur abi. Aa, aa.
Bana bak vurma. Vururum.
Kadir amca senin yapacağın işe sokayım. İnsan şu minibüse bir tane sopa falan bir şey koyar. Arkadaşlar adamlarda hiç Allah kitapı yok. Pezevenk sanki düşmana vuruyor ya. Vallahi yani böyle havalanırsan işte bir ton sopa yersin. Sağ ol dayıcım ya, sağ ol, Allah razı olsun. Bu Allah kahretmesin ya. Ay şoför bey iyi misiniz? İyiyim hanımefendi, iyiyim ya. Adamlar zopa attı bana hanımefendi. Vallahi kardeşim zamanında böyle şeyler yoktu. Şurada bir tane yolcu var arkadaşlar, şunu da alalım. Selamun aleyküm yeğenim, al buyur. Ver dayıcım ver. Bakayım. Şuna bak ya, adam 25 kuruş veriyor dayıcım, bununla dolmuşa binmek değil poşet bile alamıyorsun ya. Ara gaz çeke çeke de gideriz ha. Hey maşallah hey, yanlayan dolmuş yapmışlar. Vah vah şuna bak. Ulan zaten bir dolmuşçu olmadığımız kaldıydı. Şuna bak arkadaşlar. Ey maşallah, yine de maşallah yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman başımız dertten kurtulmuyor gördüğünüz üzere. Sıkıyorsa tek geleydiniz oğlum. Adam Allah akıllı olun ha. Onlar daha benim kim olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Öyle 3 kişi bir adama dalması kolay. Haydi bakayım, yapıştırdık gidiyoruz. Yallah şoför yallah, ne beklersen. Ay geçen de Ayla var ya, Ayla'nın kızı kaçmış. Vallahi kardeşim zaten zamanının gençliğinde hep böyle şeyler oluyor. Allah belasını versin. Vallahi dayıcım dur ya, sabahtan belli herkese bela okuyor. Ay ondan sonra kaçmış. Ay hamile kalmış biliyor musun? Allah kahretmesin kardeşim. Zamanında böyle şeyler yoktu. Vallahi dayıcım çok doğru söylüyorsun ya. Gençlik bozuldu bozuldu. Vallahi kardeşim zamanında ben çok saygılı düzgün bir heriftim. 8 tane çocuğum vardı. Oha dayıcım ne yaptın 8 tane çocuğu? Vallahi kardeşim çok hayırsız çıktı bunlar. Bana bakmıyorlar. Allah kahretmesin ya. Harbiden de arkadaşlar ne oluyor lan? Ananı avradını. Lan dünya bitti lan. Ulan manzaramız da alev alev değil mi arkadaşlar? Bak buradaki mouse ne diyor soruyorsanız kardeşim başım bak. Mouse'a basıyorum, izleyin.
Gördün mü? Havalı korna havalı. Bassa bassa gidiyoruz. Ablacığım siz sormasayıp bu kadar kalabalık nereye gidiyorsunuz ya?
Ay kız kaçtığı için bizimki çok sinirlendi. Biz de oraya güne gidiyoruz.
Güne mi gidiyorsun? Sizi bırakırken bir tabak kısır da bana verebiliyor mu ya?
Ay veririm tabii kuzum. Sen evli misin?
Yok abla Allah korusun ne evlisi? Bekarım takılıyorum ha böyle ya.
Ay ay zamanların gençliği de hep böyle zaten. Geziyor anca.
Ne yapak yani abla, dünya fani ölüm ani, biz de geziyoruz yani. Vallahi kardeşim dünya fani ölüm ani, bir kere versen ne olur yani.
Aa!
Oha be dayıcım, dolmuşta hanımefendiler var, sen ne terbiyesiz bir adamsın. Şaka yapıyoruz yani, şaka şaka. Arkadaşlar şurada bir tespihimizi de alayım kardeşim. Vallahi tespih çeke çeke sabır çeke çeke gideyim. Nasıl bir şeydi böyle ya? Ulan bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, Allah sonumuzu hayretsin şuna bak. Dolmuşta böyle bir yolculuk mu olur ya? Kornayı da yaka yaka giderim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Ulan zaten bir Tofaş'ta dolmuş almadığımız kaldıydı. Dolmuşu da aldık arkadaşlar.
Ay müsait bir yerde inebilir miyim?
Abla burada ne yapacaksın gözünü seveyim. Bura orman.
Ay ben müsait bir yerde inmek istiyorum.
Tamam abla in ya. Lanet olsun içindeki dolmuşçu sevgisine şöyle bir kapımızı da açalım. Ha bir de şöyle bir durum var ha. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Onlar müsait bir yerde indiler. Vay be arkadaşlar, bugün yine bayağı bir dertlendik kardeşim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizler için her zaman en iyisini en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Modlarda emeğe geçen herkesin de eline emeğine koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda indirme linkini ve detaylarını bulabiliyorsunuz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet diyorum. Bay bay.
Ay arabada klima yok mu?
Yok abla yok. Ben de yoruldum, terledim. Bu ne ya? Vallahi klima yok. Bu nasıl dolmuş böyle, gözünü seveyim.